İzleyenler, az giden, uz giden, dere tepe düz giden, en güzel yerleri, en güzel insanları ve en güzel yiyecekleri siz değerli izleyicilerimizin ekranlarına getiren programımız Deretepe Balıkesir'de Ahan'da yolun ortasında açılışı yapıyoruz sevgili izleyenler. Ayvalık'a doğru giderken arkamda gördüğünüz bu küçük bir pazar yerine rastladık ve buraya girelim dedik, bir bakalım dedik. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen oraya doğru yol alıyorum ve evet sevgili izleyenler, Ayrancı tarafındayız değil mi Rukiye teyzeciğim?
Evet, evet, ayran.
Ayrancı Gelin Deresi'nin orası.
Evet,
Rukiye teyzemiz full organik, altını çiziyoruz.
evet, evet.
Full organik, burada çok güzel şeyler satıyor. Şurada bademimiz var değil mi?
Badem, badem.
Bademden tattık sevgili izleyenler. Böyle bir tat, böyle bir lezzet yok. Çok güzel böyle ham çiğ hali değil mi?
Evet, evet.
Rukiye teyze, senin bir şey söyle tanısak ya.
Ben Rukiye, ben burada 20 seneden beri satılıkçılık yapıyorum oğlanım.
Ha maşallah.
Ben buraya eşekle, hayvanla geliyordum. Bunları hayvanlara yüklüyorum. Ta 2 saatlik yoldan hayvanla buraya getiriyorum bunları burada.
2 saatlik yoldan.
2 saatlik yoldan hayvanla geliyordum. Oğlanla eriştiğince oğlanla büyüdü. Beni motorla getiriyorlar buraya.
Ha, bak işte hayırlı evlat, hayırlı evlat.
Motorla. Evet, evet, evet.
Şimdi bir dakika, bu ayrancı nerede Rukiye teyze tam olarak?
Ayrancı Balıkesir'e giderken Havran'la Balıkesir'in arasında.
He,
20 seneden beri ben burada satılıkçılık yapıyorum.
her günü, her Allah'ın günü geliyordu.
Her gün, her Allah'ın dini günü.
Bir pazar günü tatil bırakayım gideyim bir güneşleneyim falan yok yani.
Bak, hiçbir kıyıya gidemezsin.
Allah Allah.
Ekilsen meyvelen erir, çürür.
Yani hemen satılmak zorunda değil mi?
Tabii. Hemen satılmak zorunda. Tabii.
Aa. Cevizimiz var burada değil mi?
Ceviz, ceviz.
Bu kendi ceviz ağaçlarınız mı var?
Kendi ceviz ağacım var. Ben bunu, bu hinci, bu kuru ceviz.
O maşallah. Ne güzel.
Kuru ceviz Ağustos'un 15'inde ben taze ceviz getiriyorum burada.
Evet. Evet. Evet.
Kazıyorum, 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 kazıyorum. Satıyorum. Tek Allah'ım 5-10 kuruş kazanayım da oğlanım everinde ya. Evet. Ben 60 yaşına girdim. Hala daha böyle işlemek istiyorum içimden. Oğlanlarıma, kızanlarıma katkı yapayım diyorum. Benim eşim emekli. Benim paraya ihtiyacım yok ama ben tek Allah'ım 5-10 kuruş kazanayım, çoluğuma çocuğuma vereyim diyorum. Kendim için değil, ben evlatlarım için canımı veriyorum oğlanım.
Kaldık.
Ben Amin, amin, amin.
Sana Allah kolaylık versin. Tamam. Bol kazançlar. Evladına da hayırlı bir eş diliyoruz.
Amin, amin.
Evet sevgili izleyenler, yanımızda iki tane genç satıcı arkadaşımız var. Adın ne senin?
Furkan.
Furkan. Ne kadar zamandır satış yapıyorsun?
Ya bu 2 sene oldu şu anda.
Nasıl işler?
İyi Allah'a şükür.
Sen böyle insanlar demiyor mu sana ya? Maşallah. Bayağı failsin, şeysin. Değil mi?
Diyorlar.
Sempati kazanmışsındır değil mi?
Evet.
Hayranların falan var mı?
Hayranım yani var.
Var şimdi yani hani çok da fazla mütevazi olmaya gerek yok. Hayran var. Sarı saçlı, yeşil gözlü bir kardeşimiz var burada. Gelen şimdi konukların böyle müşterilerinizin kız çocukları falan da senden etkileniyordur herhalde.
Yani bilmiyorum.
Yani ben de ama mütevazı olma işte bak biz bizeyiz konuşuyoruz. Vardır illaki yani.
Yani var.
Yani değil mi?
Etkilenen var.
Var mı böyle sosyal medya hesaplarından falan seni takip edenler, çalışanlar?
Var yine var.
Var değil mi?
Evet.
Peki bu çocuk valla birkaç sene sonra kim bilir nerelere gelir yani bu yaşta bunları yapıyorsa vallahi helal olsun. Yanımızda da Spiderman var sevgili izleyenler. Merhaba Spidey.
Merhaba.
Adın ne?
Berkay.
Berkay, sen ne yapıyorsun? Ağ atmak dışında böyle suçlularla savaşmak dışında başka yaptığın aktiviteler var mı?
Satıcı yapıyorum.
Satış yapıyorsun. Ne satışı? Sen ne satıyorsun?
Karadut, meyve, öyle şeyler.
Karadut meyve. Hani suçlularla savaşırım, ağ atarım, şey yaparım, insanları yakalarım. Onun dışında da karadut meyve satıyorum diyorsun. Boş zamanlarında.
Evet.
Çok mu seviyorsun Spiderman'i?
Evet.
Neden? Başka sevdiğin böyle kahraman var mı?
Var.
Kim?
Süpermen.
Superman'in son filmini izledin mi?
İzledim.
Spoiler verelim. Superman öldü. Superman öldü. Superman öldü.
Öldü mü?
Evet. Evet. Genç kardeşimiz şu an yıkıldı. İlk kez bu haberi aldı. Kaç yaşındasın?
8.
8. 8 yaşında bir genç kardeşimizin hayallerinin yıkıldığı ana tanıklık ediyoruz. Şöyle yakın profilden kardeşimizi alalım. Üzgün müsün?
Evet.
Çok mu üzgünsün?
Evet.
Ama çok da tın mı diyorsun yoksa gerçekten üzüldün mü?
Biraz üzüldüm.
He?
Üzüldüm.
<laughs> Film oğlum onlar. Ne olacak? Yarın öbür gün yine canlanır. Süper adamı. Takma kafana. Metin ol.
Tamam.
En azından elimizde bir Spiderman var. Tamam.
Evet.
Hadi bakalım sana kolay gelsin. Hayırlı satışlar, tamam. Hadi bakalım. Evet sevgili izleyenler, yanımızda Rahmi abimiz var. Rahmi abimiz yetkili bir abiye benziyordu. Biz de ondan <laughs> bilgi almaya geldik.
Evet.
Rahmi abicim merhaba.
İnanıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim. Seni bir tanıyalım ilk önce.
Evet.
Ondan sonra da sen bize buranın tarihini anlat.
Ben evet, ben şimdi Balıkesir Havran Dereören köyünden burada bir satıcıyım.
Evet.
Esnafım aynı zamanda çiftçiyim. Yıllardan beri kendi ürünümü burada satmaktayım. 30 seneden beri buradayız.
Evet.
Şimdi burası şu gördüğünüz vadi, bu yol geçmeden Bursa'yı bu körfeze bağlayan kervan yoluymuş.
Aha. Evet.
500 sene önce.
Evet.
Bu gördüğünüz derede Gelin Deresi'nin olmamasının sebebi buradan gelin obadan obaya gelin götürülürken gelini dere alıyor.
Allah Allah.
Tabii şimdi bunun gelin deresi ondan kalıyor. Şurada köprünün kendisi vardı ama bu yol olurken tabii bozuldu.
Ha. Evet.
Şimdi orada gelini alınca gelinin altına buraya köprü yapılıyor.
Evet.
Burası halk arasında gelin deresi, gelin deresi gidiyor.
Ha.
Tamam mı? Ama bir de bunun halk arasında buranın Ayrancı diye bir ismi var.
Evet.
İlk buraya gelen Halaşlar köyünden bir ihtiyarın birisi ayran satıyor. 75'lerde, 72'lerde, 1972'de.
O maçlarda ilk müteşebbislerden buradaki.
Yani, evet, çeşme ayran satarken ayrancı, halk arasında ayrancı ama mitolojik ismi, tarihi ismi Gelin Deresi.
Evet. Ben çocukluğumdan beri biz böyle şeye de giderken Akçay, Ayvalık tarafına giderken babamla, tamam, ben hep görürdüm böyle solda burada hep satıcılar olurdu.
Heh. Heh. Evet. Evet.
Babama hep derdim girelim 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 ama hep o yolun o tarafında olduğumuzdan giremezdik. Ama şuradan dönünce geliyorduk abi.
Evet.
Böyle bir anım vardı, anlatmak istedim.
Evet. Şimdi merakını gidermiş oldunuz.
Evet.
Evet.
Şimdi buranın şeyini öğrenmiş oldum.
Evet, öğrenmiş oldunuz.
Küçüklüğümde demiştim ki büyüyünce televizyoncu olursam geleceğim burada çekim yapacağım. Kendime olan sözümü tuttum.
Aynen, aynen.
Bunun haklı gururunu yaşıyorum şu an.
Çok güzel.
E peki abi işler nasıl burada?
İşler şimdi bak, Nisan Mayıs biraz iyiydi. Ramazan'da biraz ağırladı ama bayramla beraber işler güzelleşti. Yerli turizm olunca bir de burası çok eski bir yer olduğumuz için satıcılar burayı mahalle bakkalı gibi İstanbul, Ankara, Eskişehir tanıyor yani.
Evet. Değil mi? Sen Havran'dan mı geliyorsun buraya?
Ben Dereörenliyim. Köyündenim yani.
Kaç kilometre buraya?
6.
6 kilometre yola her gün gidip geliyorsun.
Yok canım, burada kalıyoruz biz ama gidip geliyoruz tabii.
Ha, burada da kalıyorsunuz ayrıca.
Tabii geceleri burada hepimiz burada yatıyoruz.
Aa.
Kulübelerimiz var tabii ki.
Sadece yazın böyle işlerin şaşalı olduğu zamanlar değil mi?
Yazın. Yazın, evet yazın tabii. O zaman.
Geceleri burası şey olmuyor mu ya? Böyle hani ürkütücü falan olmaz mı?
Yok şimdi bak, hiçbir zaman köylü o doğadan korkmaz.
Evet.
Köylü zaten bak şu çocuk şimdi doğada yaşıyor.
Zaten doğada yaşıyor.
Bu hayatta gece korkmaz.
Bizim Spidey'den bahsediyor bu arada.
Bunun şimdi korkması için çok büyük bir şok geçirmesi lazım ki korksun.
Evet. Ama o korkmaz abi. O zaten Spiderman o yani.
Hayır ya bu şimdi artık ne kadar büyürse artık bu doğada büyüdüğü için doğaya alışkın yani.
Ne?
Aynı bir doğa hayvanı gibi yani. Affedersin, alışkın yani.
<laughs> Hayvan da demeyelim de.
Yani ya onun gibi alışkın yani.
Doğada yaşamış bir canlı diyelim ya. Ama Superman öldü.
Evet.
Belki. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Erol abimiz bize balın inceliklerini anlatacağız. Şu anda da gördüğünüz gibi elinde bal var.
Abi bu Kaz Dağları'nın çiçek balı bu.
Evet.
Bunda vitamin oranı fazladır. Arı her çiçekten aldığından.
Evet.
Bu gerçek bal şekerleme yapar. Şekerlemeyen bal kilikozludur. Bunu biz müşterilerimize yıllardan beri anlatıyoruz zaten. Önceden böyle donan balı sahte sanıyorlardı. Yani bak marketlerde falan böyle kilikozları yazar. Onlar donmaz zaten. Bunlar hava serinledi donar. Donmayan bir bal vardı, o da çam balı. %100 çam olsa o da. Eğer azıcık arı çiçekten karıştırdıysa o bal da donma yapar. Çiçeğin özünde şeker vardır zaten.
Anladım abi. Yani sen diyorsun ki hayır demem tabii ki de yani.
Tadına baktırabiliriz abi.
Bakarız.
Şöyle kaşık arı.
Olur tabii tabii. Bakalım bakalım. Harbi bal, gerçek bal tadına bakıyoruz şimdi.
Bak. Şöyle bal yutuyor abi. Ağzına şöyle balı gezdir.
Evet.
Sonra kilikozu bal şöyle kaytar ağzında.
Yani o çiçek tadını, o çiçek kokusu bile insanın ağzına geliyor yani.
Evet.
Kameraman kardeşimiz de malum erkek çocuğu olduğu için şimdi hemen ona da tattırıyorum ki malum şeyler yaşanmasın. Buyur Mehmetciğim, birazcık üstüne akıttım ama afiyet bal şeker olsun. Nasıl, hoşuna gitti mi? Güzel mi? Çok mu güzel? Nasıl anlayabiliriz tepkini güzel <laughs> olduğunu? Kamerayı salla. Güzel. <laughs> Arkada Mehmet eğleniyor gayet. Güzel olduğunu belli ediyor. Ya, internetten falan satışınız var mı?
Var.
Oyda. Evet sevgili izleyenler, köylümüz artık bilinçli. Malını hem internetten hem sosyal medya her yerden böyle satıyor.
Bak şimdi Almanya'da müşterimiz biri dün birader West'ten ulaşmış yani dün.
Allah Allah.
Gelecek zeytinlerden alacak, baldan alacak, yağımızdan alacak. Çünkü çok sahte bal, çok yağ var piyasada. Onlar bizi biraz yıpratıyor.
İnsanlar bir de bilemiyor değil mi? Hani hangisi sahte, hangisi düzgün, hangisi güzel.
Şimdi diyor şurada bal şu fiyat diyor, sizde niye böyle diyor.
He.
Ama bilmiyor onun katma bal olduğunu. Yağı da aynı. Kanola yağı var, o zeytinyağından ayıramıyorlar mesela. Kanola yağına zeytinyağı bilemiyorlar.
Anladım.
Kanola yağını zeytinyağı diye satıyorlar. O da bize zararı çok.
Çok teşekkür ederiz. Deretepe Balıkesir kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Yolumuz Ayvalık.
Evet sevgili izleyenler, Ege'nin incisi, turizmin merkezi Ayvalık'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hiç zaman kaybetmeden hemen merkeze doğru yola çıkıyoruz. Yanımızda kendisi büyük, yüreği büyük <laughs> abimiz var. Abi seni tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Ayvalık Mutlu Mahallesi'nde Mehmet Koç.
Mehmet abim. Mehmet abimiz kanalımızın sıkı takipçilerinden.
Evet, çok iyi takip ediyorum. Yöresel şeyleri çektikleri için, köy şeylerini, kültürünü devam ettirdiği için, çok ağırlık verdiği için yürekten çok çok teşekkür ederim efendim.
Evet sevgili izleyenler, yanımızda Bülent abimiz var. Bülent abimiz Ayvalık'ta böyle güzel güzel meyveler satıyor. Değil mi abicim? Nasıl işler abi?
Doğru abicim. İyi, Allah bereket versin abi. Abi benim yaşım 58, ben doğup büyüme Ayvalıklıyım.
Evet. Ayvalık'ın yerlisi var karşımızda.
Ayvalık'ın yerlisiyim ben.
Evet.
Doğup büyüme Ayvalıklıyım ben. Yaşımız hep burada geçti.
Evet. Nasıl Ayvalık abi? Burada yaşanır değil mi?
Yaşanır tabii, yaşanmaz mı abi?
Mis gibi şehri var.
Mis gibi abi.
Harika.
O yok bu yok. Her şey var burada abi. Rahat huzur hepsi burada.
Evet. Yanımda Müjdat abim ve Şeref abim var. Kaç yıllık burada esnafsın? Kaç yıllık işletme sahibisin?
41 yılın içindeyim.
41 kere maşallah diyelim hocam.
Maşallah.
Burada bizim gözümüze çarptı yolda dolaşırken sepetler vardı. Sepetleri artık çok fazla görmüyoruz şu dönemlerde. Bizim de gözümüze çarptı abi. Nedir bunların hikayesi?
Zeytin eskiden sepetle toplanırdı.
Evet.
Zeytin sepetle toplandığı yıllardan beri zamana gele gele plastik kovaya dönüştü toplama işi.
Evet.
Fakat daha sonra turizmde sepetin etkili olduğunu gördük, aranır olduğunu gördük, satıldığını görünce biz de bunu öğren Roman vatandaşlardan getirdikçe yazın dahi aldık.
Hı hı.
Böyle küçük küçük bulunduruyoruz.
Hı hı.
İyi de oldu. Bakkallık her geçen gün trend kaybettiği için artı bir şeyler ilave ederek götürmeye çalışıyoruz.
Evet.
İşin özünde yatan bu.
Abi nereden geliyordu şimdi bu sepetler?
Gömeç Yaya Mahallesi'nde bulunan Roman vatandaşlarının baba mesleği olan iş, onlar örüp getiriyorlar. Bitkileri doğadan buluyorlar.
Ha.
%100 doğal bir ürün.
Evet, şimdi izleyenlerimiz merak etmiştir.
Evet.
Müjdat abimizin elinde bir tane bitki var.
Bizdeki ismi Mercan Köşk.
Evet.
Ama bu bitki Yunanca'da Macarona adıyla biliniyor.
Evet. Hı hı.
Ve mübadele öncesinde burada yaşayan Rum vatandaşlarla Türkler karışık yaşıyorlardı.
Evet.
Ve o günlerden bugüne gelen bir bitkidir. Mahalleyle ismi özdeşleşti ve bu kısma, bu muhite de macaron deniyor.
Hı hı. Ha.
Macaron dendiği zaman aslında bu bitkidir.
Evet.
Şifalı bir bitkidir.
Hı hı.
Eski anne baba nenelerimiz bunu karın ve bağırsak rahatsızlıklarında, üşütmelerde kaynatıp içerler, şifa bulduğunu söylerlerdi.
Hı hı. Allah.
Şu an bizim mahallemizden ismini alan Macaron Konağı var.
Hı hı.
Macaron Konağı'nın bahçesinde bunları bol miktarda görmek mümkün.
Uğrayacağım.
Macaron'un göbeği de şu sarmaşığın altıdır.
Hı hı.
O sarmaşık da Rumlardan kalmadır.
Hı hı.
Ve burada Rumların bize bıraktığı birçok güzel şeyler var. Mesela arkamızda bir kuyu var.
Evet.
Bunları bize bırakan, bu zeytin ağaçlarını bırakan Rum'dur, Türk'tür, Müslümandır, değildir, Hristiyandır bilemiyorum. Ama hepsinden Allah razı olsun ki bu bölge, bu yöre bu işten ekmek yiyor.
Evet sevgili izleyenler, Müjdat abiyle konuşurken laf arasında geçmişti. Kuyu var demişti. Biz de daha sonra merak ettik nerede bu kuyu diye. Bunu kaldırdığımızda burada mübadele öncesinde Rumların yaşadığı dönemlerden kalma bir kuyu. Bu kuyu birçok amaç için kullanılmış burada. Ters bir şekilde atılıyor. Daha sonra buradan bu şekilde böyle su çekiliyor sevgili izleyenler. Kaç yüzyıllık bilmiyoruz. Tarihi bu kuyular hala günümüzde kullanılmaya bu şekilde devam ediyor. Ayvalık'taki evlerin %80'inde bu kuyulardan olduğu söyleniyor. Evet sevgili izleyenler, yanımızda Şeref abimiz var. Seni birazcık yakından tanıyabilir miyiz?
Ben bu memlekette tuzçuluk yapan bir adam. Yani tuzçu Şeref derler bana.
Evet. Evet, evet.
Aşağı yukarı 50 sene o işi devam ettik.
Evet, maşallah abi.
Şimdi arkadaşa sormuştun bu kantron davasını.
Yarım asır. Evet.
Bunu padişahlar develerle götürdüler, tulumlarla, askerin arkasından kurşun yaralarına iyi gelirdi. Bir de bağırsak hastalıklarına, iç yaralarına iyi gelir.
Hmm.
İçeride bağırsak yarası varsa geçirir.
Geçir Allah.
Bir de tağın.
Evet.
Tağın bağırsak yaralarının en büyük ilacıdır.
Ha.
Affedersin bak, kabizlikten bağırsak çatlaması olur, kanama olur.
Evet.
Tağınla kantron onun ilacı.
Anında geçirir diyorsun abi.
Geçer. Hiç doktora gitmeye gerek yok.
Evet.
Ben şu anda 82 yaşındayım.
Abi maşallah sana ya. Fizik olarak Ayvalık sana çok yaramış.
Çalışmak yaradı bana.
Çalış.
Çalışmak, hareket insanı zinde tutar.
Hı hı.
Kalanı hikaye.
Değil mi?
Oturdun, çürürsün. Oturan insan çürür.
Değil mi?
Benden size yani büyük nasihatı, hiç boş durmayın. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım, bana müsaade.
Hadi, hadi hoşça kal Şeref abi. Hadi. Evet. Tuzcu Şeref abiden güzel bilgiler aldık. Bize güzel bilgileri verdi. Hap şeklinde şimdi gidiyor. Biz de o zaman gezmeye devam edelim.